Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ilk video, ilk sesli videom ve görev göstereceğim. Deadpool'un etrafındaki Deadpool'un çimi çangalarını bul görevi. Önce ben görevi yaptım, burada olacak. Sonra bir tane burada. Sonra bir tane de burada olacak. Sonra bir görev daha göstereceğim. Deadpool'un tuvalet pompasını bul. Bunun için de ıı, ajanlara gireceksiniz. Buradan şu ikinci karakteri seçeceksiniz. Burada tuvalet, Deadpool'un tuvalet pompası var. Herhalde oldu.